Arkadaşlar, Survivor ikinci bölüme hoş geldiniz. Şimdi kim yarışıyor? Kırmızı Aden yarışıyor. <laughs> Evet, şimdi kırmızı olarak tekrar hazırladık bandımızı. Mavi Aden biliyorsunuz beş dakika elli dokuz saniyede parkuru tamamlamıştı. Aynı yarışmayı birazcık farklı tabii ki, e, birazcık böyle bazı yerlerini değiştirerek yapmak zorunda kaldık. Çünkü bu sefer kırmızı Aden'e, pardon mavi Aden'e haksızlık olacaktı. Onun için kırmızı Aden'e bazı yerlerini değiştirerek yarıştıracağız. Şimdi hazır mısın kırmızı Aden?
Hazırım.
Hazırım diyor. Evet. Annesi hazır mıyız? üç, iki, bir, başlat. Ve evet başladık. Tekrar aynı yerleri, bu sefer renklerin yerini değiştirdik. Bakalım aynı hızlı yapabilecek mi? Hmm, doğru mu? Bakıyoruz. <laughs> Evet, düşürdü bu arada heyecandan Aden. Evet, mavi pembe doğru. Kahverengi doğru, sarı doğru, mor doğru. Evet, şimdi üç tane top sokmalıyız yine Aden. bir, iki,
Üç.
üç soktuk. Evet, şimdi üstüne atlıyorsun. Tekrar altından geçiyor. Bakalım. Bakalım kırmızı Aden ne yapacak? Yine burada biraz daha dikkatli atması gerekiyor. Ben sallıyorum yine. Atımız <laughs> oh, boşa gitti. Bu çok kötü oldu. Olmadı. Tekrar koşuyor. Bakalım. Evet, bir kaydık içeride sanki <laughs> azıcık düştük ama olsun. <laughs> Tekrar geldik atımızın üzerine. Tamam, tekrar sallıyorum. Bir tane düştü. Bir tane düştü, evet. İki tanesi düşecek gibi oldu ama olmadı. Tekrar aldık. Bu sefer yakındı toplarımız. Neyse ki. Of, boşa attık bunu. Aa, bu güzel. İki tane kaldı. Sanırım en zaman kaybedilen yeri burası bu yarışmanın.
Bir tanesi devrildi kendi.
Ama onu devrim, hayır devrim düzeltmek zorundasın. Hayır, tabii sen geçerken yanına koy. Tamam. Sen geçerken devirdin çünkü haksızlık olmasın mavi Aden'e. Boşa gitti. Boşa gitti. <laughs> Yine alıyoruz. Evet, burada bayağı bir zaman kaybetti kırmızı Aden arkadaşlar. Bakalım nasıl toparlayacak. Diğer parkurlarda biraz hızlı olmak zorunda. Of, aynısına çarptı. Bir tane devirdi ve bir tane kaldı. İkisini de al bence. Evet. Gel hemen. Gel hemen, atımız, atımız da ilerledi iyice. Olmadı. <laughs> Hayır, olmadı yine. Çok zaman kaybetti burada. Kırmızı Aden çok zaman kaybetti. Yani düzgün at bence. Nefes alarak at ki Aden. İkisini niye almadın? İki topu da almadan gel. Evet, evet, iki topu da al gel. İki topu da al gel. Nereye gitti o? <laughs> Yok. Evet. Ve evet, devirdik. İçeriye doğru gidiyor. Hayır, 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 hayır. Bizim odaya gidiyor. Evet, burada ne yapacağız şimdi? Değişik. Bu sefer toplamalarımız var. Evet, bu sefer zorlaştırdık.
Tamam.
iki artı üç.
Üç. İki daha beş.
iki daha beş eder. Evet, bu doğru. Diğeri üç artı üç. Evet.
Üç artı üç.
üç. üç. Kaç?
Altı.
altı. Tamam. Diğeri beş artı bir.
B.
Bir, beş artı bir kaç etti?
Beş.
Kaç?
Altı. Yedi.
beş, altı.
Altı.
<laughs> Evet, biraz soluk soluğa yapıyoruz. Yine aynı şekilde yuvarlanıyoruz üzerinde damacananın. Evet, yavaş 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 yavaş. Tamam, bu sefer bu sefer Ankara'yı göstereceğiz.
Ankara.
Ankara ortalarda bir yerde böyle.
Bu.
Evet, bulduk. Hemen sehpanın altından geçiyorsun yine. Harika. Çok hızlı buldu Ankara'yı Aden. Atla. Hemen bardak, bardak. Neşeli bardaklarda. Evet, bu sefer başka bir oyun koyduk tabii, oyun kartı. Arkasını çeviriyoruz. Bastı. Hemen bakıyoruz. Kontrol edelim. Doğru, doğru, doğru. Ve evet, takla atıyoruz. Taklayı unuttu. Taklayı unuttu sayın seyirciler. <laughs> Atla. Oo, süper, süper bir takla attık. Evet. Oradan basamaktan da indik ve toplarımızı sokacağız. Yine iki tane sokmamız gerekiyor. Atamadı. Bunu da atamadı. Sakin atman gerekiyor bence. Olmadı. Topla. Topla gel bütün toplara.
Oo, seksek bozulacak.
Topla gel. Topla gel. Diğerlerine topla gel bence. Bir. Olmadı. Aa, git. Al hepsine.
İki tane, üç tane yeter.
Hepsini al. Tamam, sen bilirsin. Sen bilirsin.
Üç tane yeter bence.
Gel bakalım. Olmadı. Olmadı. <laughs> Oldu. Hemen seksek. Hop. Seksek bir. Bozuk.
Değdi.
Değdi. Evet. Bir daha baştan. Bir daha baştan. Hayır, değdin. Bir daha baştan. Olmadı. <laughs> Tamam tamam oldu. Şimdi altından geçiyorsun. Masanın altından. <laughs> Ya, geç geç geç. Köpük hala sakinliğini koruyor bu yarışma karşısında. Sakin sakin yatıyor arkadaşlar. Evet, taburenin üstüne atladık. İkinci taburenin üstünden de atlıyoruz. Ve bardak. Evet. Bakalım değecek miyiz? Oo, değdi. Evet, devirdi. Devirdi. Bir daha ben düzeltiyorum hemen. Evet. Sakin ol bence. Bence sakin ol. Sakin ol. Geçtin. Üstüne atla. Hemen aralarından. Evet, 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 evet. Ve evet, bu sefer değişik bir puzzle arkadaşlar.
Bu puzzle bu sefer. Kolay. Çok kolay.
Görüyorsunuz, diğer puzzle'ı koyduk kenara.
Çok kolay bence.
Başka bir puzzle.
Bence kolay aldım.
Evet, bakalım. Biraz hızlı yapman gerekiyor bence. Süremiz bir yandan işliyor arkadaşlar. Ama şimdi göstermeyeceğim onu size. En sona sürpriz olsun, bakalım kim kazandı. Hmm, puzzle'da biraz zaman kaybetti. Ama atta biraz zaman kaybettik sanki, değil mi Aden?
Evet.
Evet, atta çok zaman kaybettik. Bakalım, hızlı bir şekilde yapmaya çalışıyor ama bazı yerlerinde biraz zaman kaybetti.
Tamam. Bence sakin ol. Sakin ol. Bak yanlış koyuyorsun. Evet. Son üç parçamız. Son üç parça.
İki de.
Hı hı. Evet. Eli ayağı birazcık dolaştı. Yoruldu da tabii ki oyundan. Ve evet. Şimdi elli puan, on puan aldı. Olmadı. Bir daha, bir daha. Yüksek puanları da atabilirsin. Bak tek seferde bitirebilirsin belki. Aa, bir daha. Hadi. kırk puan kaldı. kırk puan kaldı. Ee, O yirmi puan. Ve bitti. Evet. Tamam, süreyi durduralım annesi. Süreyi durduruyoruz ve bakıyoruz. Şimdi Aden'i içeriye alıyoruz.
Niye?
Şimdi kazananı açıklayacağız çünkü. Evet, bakıyoruz arkadaşlar.
Ben de bakayım.
Bakıyoruz. sıfır altı otuz dokuz ve kazanan sıfır beş elli dokuzla Mavi Aden.
Yes, en sevdiğim renk.
<laughs> En sevdiğimiz renk kazandı. Alkışlıyoruz. Aden harikaydın ikisinde de.
Baba.
Aslında ilkinde aslında ilkinde avantajın yoktu.
Baba bir tane daha yapalım.
Hiç parkuru da bilmiyordun.
Baba bu sefer, bu sefer iki karışıklı.
Ama iki karışıkla artık. Bir dahakine şey yapacağız artık.
Hadi lütfen lütfen hadi hadi hadi. Hadi lütfen.
Evet arkadaşlar, bu oyunumuz, e, bugünlük bu kadar.
Hadi lütfen.
Başka bir oyunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.